Merhaba gençler. Arka plana koyduğum videolar sürekli bir laf ediyordunuz. Yok işte döngüde kafam bulanıyor. Yok video çok kafamı karıştırıyor vesaire. Ben de dedim şöyle sakin bir ortama geleyim. Arka plan göl. Bu videoyu bu şekilde çekeyim dedim. Dün itibariyle 3. haftayı tamamladık bu challenge'da. Dediğim gibi dün geçen hafta bahsetmiştim zaten birazcık. Ondan bir özet geçeyim. Videolar çekiyordum TikTok'a. TikTok'a çektiğim videoları Instagram'a, YouTube'a ve Facebook'a paylaşıyordum. Reels olarak aynı şekilde. TikTok yine kötü gitti. O ilk 4 gündeki gibi yine kötü gitti TikTok. Çok iyi gitmedi. TikTok Shop'a başvurdum bu arada. Başvurdum fakat kurulduktan <laughs> 7 dakika sonra falan belgelerimin sıkıntılı olduğu iddiasıyla direkt olarak mağaza kapatıldı TikTok'taki. Ben de o zaman açıkçası pasladım açıkçası. Çok uğraşmak istemedim. ID'mi falan istediler. Hiç o yüzden pas geçtik. TikTok Shop olmadı yani. Ama şöyle bir şey oldu. 2 tane sipariş aldım Shopify üzerinden. O da nasıl oldu? Bir tane video atmıştım Instagram'a, yine TikTok'tan böyle re-upload yaptım. O video 56.000 izlendi. Yani benim tahminim ondan geldi. Biri 56.000 izlendi, biri 10.000 izlendi. 56.000 izlenen 250 beğeni falan aldı. 10.000 izlenen de aynı beğeni aldı galiba. Hangisinden geldi bilmiyorum. Ama iki tane sipariş geldi. Şöyle bir sorun oluştu bu arada. 4 tane sepete ekleme vardı. Yani 4 tane ödemeye ulaşan insan vardı. Fakat bunlardan birisi PayPal'la ödemek istemiş. Fakat benim PayPal o sırada başka mağazaya göründüğü için PayPal ödemeyi almamış, kabul etmemiş. Yani bir tane ödemeyi öyle kaçırdım. Yani bir tane 30 dolarlık falan da sipariş öyle kaçtı. Adama yazdım, birkaç defa mail attım falan ama adam geri dönmedi bile. Öyle yani. Başka sipariş alamadık. Videoyu paylaşmaya devam ettim. Fakat izlenmeler çok düştü. Yani TikTok'ta zaten yüzü geçen video az oluyor. Instagram'da birazcık daha iyi şu anda. O da nasıl oldu? Biliyor musunuz bilmiyorum belki ama Insta'da şöyle challenge'lar oluyor işte. Gün bir işte her takipçi için şunu yapıyorum gibi. Ben de onu araba nişim olduğu için hop, ben de onu araba nişim olduğu için her gün işte her takipçi için bir fit araba sürüyorum diye yaptım. Ve o şekilde 3 günde şu anda galiba bir 15-20 takipçi falan geldi. Belki o fiti 1 fiti 10 fit yaparım bilmiyorum. Her gün böyle video atmaya başladım son 3 gündür. Bugün 4. çekeceğim işte buraya. O yüzden de geldim biraz. Her gün işte onu atıyorum. Onun dışında her gün bir de ona ek olarak ürün videosu çekip atıyorum. Challenge'ı Instagram'a attığımda daha çok izlendiğini ve daha çok tepki aldığını fark ettim. O yüzden ve TikTok'ta hiç izlenmedi neredeyse. 3 beğeni falan aldı. O yüzden TikTok'a bu challenge yapmaktan vazgeçtim. Çünkü ayrı ayrı challenge yapıp ayrı ayrı böyle araba sürüyordum her takipçi başına falan. Onunla uğraşmak istemedim. O yüzden sadece Instagram yapıyorum şu anda. Onun dışında bir tane video yapıyorum dediğim gibi ürün için. O ürün videosunu büyük ihtimalle 2'ye çıkarmam gerekiyor. Çıkaracağım yani. Çünkü bir ürün videosu bir şey olmuyor yani. Bir challenge videosu az kalıyor ürünün tanıtımı için bence. Aynı zamanda story falan atıyorum böyle her gün takipçiler görsün diye. Şu an Insta'da galiba 30 takipçi falan oldu.
Yani bu şekilde yine bildiğiniz organik trafik yapıyorum ama sipariş gelmedi yani şu ana kadar. Son durumlar böyle şu anlık. Aynı şekilde devam edecek. Sipariş gelene kadar çabalayacağız bu hafta da aynı şekilde. Sipariş gelmezse belki ürünü next diyebilirim. Ya da ürünün böyle yine günde bir tane video falan atıp aynı zamanda farklı bir üründe aynı mağazaya ekleyip böyle aynı niş üzerinden olacağı için hem aynı Instagram sayfasını kullanarak hem aynı mağazayı kullanarak belki videolar çekmeye devam ederim ve başka bir ürün denerim o şekilde. Aynı anda iki ürün denerim yani daha doğrusu. Şimdilik bu kadar durumlar. İki sipariş aldık. Onun bir analizini falan bir yere koyarım böyle. Oradan bakarsınız yine. Ama onun dışında diyebileceğim bir şey yok. Haftaya görüşürüz.